Bazı kaynaklarda cehennemden bir takım insanlar affedilip cennete alınacak, alınacaklar diyor. Sizin sohbetlerinizde cehennemden çıkış yoktur. Bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Allah'a emanet olun demiş.
Hüküm Allah'ındır. Resulü onun hükmünü beyan etmiştir. Evet, Allah cehennemden çıkış yok dedi. Böyle bir takım insanların cehennemden çıkacağını söylemek kimin işine yarar? Bir tek şeytanın, iblisin işine yarar. Onun işine yarıyorsa mutlaka o söyletmiştir. Nasıl işine yarıyor? Sen diyor eğer cehenneme gitsen bile, cehennem kafirlerin yeridir dedi Allah, zalimlerin gideceği yerdir dedi, müşriklerin, münafıkların gideceği yerdir dedi. Ama buna rağmen sen de bir mümin olarak cehenneme gidersen, ki böyle bir şey zaten e, imkansızdır, müminin cehenneme gitmesi. Cehenneme gitsen, senin imanı var, sen cehenneme gidiyorsun. Biliyor ki cehennemliklerin amelini işliyor, halinden biliyor, iman etmemiştir, imanı şüpheyle doludur, imanını kemale erdirmek için çaba gayret sarf etmiyor, dünyanın peşinden, nefsinin peşinden koşuyor, Allah'a abd olmak yerine nefsine, şeytana, dünyaya abd olduğunu, kul olduğunu biliyor. Ama diyor ki ben Allah'a inanıyorum ya, herhalde bundan dolayı imanım vardır. Ama cehenneme gideceğini de biliyor yalnız. Ne diyor? Bu durumda cehenneme gitsem bile günahlarım kadar, artık şirkim kadar yanarım, çıkarım. Bu fetvayı genel olarak böyle evet, vermiştir. Müminler günahları kadar cehennemde yanar, sonra zemzem suyuyla yıkanır, sonra cennete gider. Bu durumda şeytan ona hangi kapıyı açtı? Senin bu halin iyidir. Dünyada hayatını yaşa. Nefsinin arzularını, isteklerini yerine getir. Her türlü yanlışı yapsan da senin imanın var ya, inanıyorsun ya. Cehenneme gitsen bile sonra oradan çıkarsın. Şeytan onu ebedi cehenneme gönderdi. Cehennem ebedidir. Allah oradan çıkış yok dedi. Sadece onların azabını arttırırız dedi. Evet, onlar soruyor, sorarlar. Buradan çıkış var mı? Allah buyurdu, buradan çıkış yok. Evet. Onun için birilerinin ne dediğine değil, Allah'ın ne dediğine bakacağız. Allah doğruyu söylemiştir. Bunun dışında kim ne söylerse söylesin, o da yalancıdır, yalan söylemiştir. Bir yalancının sözünü alıp Allah'ın doğrusuyla değiştirmek küfürdür. Onu Allah'a şirk koşmaktır. İşte birileri böyle söyledi ya da herkes böyle söylüyor. Allah ne söylüyor? Allah çıkış yok dedi.
Söyledim, öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Müminler sırattan geçerken cehennem diyecek ki çabuk geç, ateşim sönüyor. Senin imanın benim ateşimi söndürüyor. Mümin cehennemde nasıl azap görür? Cehennem ona yaklaşamıyor ki zaten. Evet. Ateş aşkı yakmaz. İman aşktır, muhabbettir, Allah'ı sevmektir. Hiç Allah'ı seveni, Allah'ın sevdiğini ateş yakar mı? Allah İbrahim'i ateşe e, atılınca ne dedi? İbrahim için serin ve selamet ol. Neden dolayı? İmanından dolayı. Evet. Onun için cehennem mümini yakmaz, Allah'ı seveni yakmaz. Allah'ı seviyorsa, evet, varsa onun imanı, cehennem ateşi onun imanından dolayı, o aşktan, o muhabbetten dolayı söner. Girer çıkar demek, şeytana uymak demektir. Allah'ın ayetlerini evet, bir bu kelimeden dolayı hükümsüz bırakmak, yok saymak, inkar etmek demektir. Dolayısıyla cehenneme gitmeye de kapıyı açmaktır. İşte günahı git cehenneme çıkartın sonra demektir. Kapıyı kapatalım. Hele müminin cehenneme gideceğini ona yakıştırmayalım. Allah'a yakışır mı? Kendisini seveni, sevdiği kulü ateşe atmak. Dünyadaki yaşadığı sıkıntılar onun günahı affolsun, temizlensin diye, şirki temizlensin diyedir. Evet, ona o yanlışının karşılığını dünyada verir, kabirde verir. Kıyamet yerinde onu yaşar. Ama cehenneme düşmez. Mümin cehenneme gitmez. Evet.